Yeni bir meditasyon videosundan hepinize merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Bige Gürsoy. Meditasyonu eğlenceli ve güzel yollarla size yaptırmak istiyorum. Amacım bu. O yüzden bu videoları çekiyorum. Umarım hayatınıza meditasyonu alıyorsunuzdur. Çünkü gerçekten sihir etkisi yaratıyor insanın hayatında. Bu meditasyonda aura yükseltme, daha doğrusu aura parlatma meditasyonu yapacağız. Aura dediğimiz şey bizim enerji bedenimiz. İçimizden yansıyan, özümüzden yansıyan ışık. Ve dışarıdan da ışığı alıyoruz ve onu da yansıtıyoruz. Böylece auramız o kadar güçleniyor. Yani burada hem kendi blokajlarımızdan arınmak hem de bu şekilde kendimize hayatı açmak ve hayattan da ışığı almak ve ikisini birlikte dışarıya yansıtmak önemli. Çünkü meditasyon yaptığımızda o koşuşturmaca bitiyor. Kendimize ve merkezimize dönüyoruz, özümüze dönüyoruz. Kapılar açılıyor gibi düşünün. Kendi kalbimize, özümüze, bedenimize kapılar açılıyor. O filtrelerden arınıyoruz. Ve bizi açıyor. Yani bir şeylere koyduğumuz engeller açılmış oluyor. O yüzden bu kadar etkili zaten. Evet, şimdi hazırsan başlayalım. Önemli olan, koltuğun üstünde de olabilirsin, sandalyenin üzerinde de olabilirsin ya da benim gibi matın üzerinde olabilirsin. Sırtın olabildiğince dik olsun. Sessiz bir ortamda ol ve etrafında başka biri olmasın. Bunu ofiste bile bir odaya gidip kullanabilirsin. Çünkü bir 10 dakikalık bir meditasyon yapacağız. Evet, şimdi sana bırakıyorum. İstersen bir noktaya bakarak başlayabilirsin. İstersen gözlerini kapatıp başlayabilirsin. Yeni meditasyona başlayanlar için bu önemli bir detay. O yüzden bunu söylemek istiyorum. Gözlerin kapanmak istediğinde ona izin ver, kapansın. Ama gözlerimizi kapatmak neden önemli? Bütün enerjinin içeride olması için. Bu sefer gözünü kapatmak istemezsin ama ikincisini de istersin. Bu tamamen sana kalmış, kendi zamanına kalmış. Evet.
Ben gözümü kapatarak başlıyorum. Ve burundan nefes alıp ağızdan veriyoruz. Nefesimizin sesine odaklanalım. Bir yandan da bedenimizin nefes aldığında şişmesi, karnımızın ve nefes verdiğimizde de inmesine odaklanalım. Yani hem nefesimizin sesi hem bedenimizin hareketine odaklanalım nefes alıp verirken. Ve omzumuzu, göğsümüzü olabildiğince açalım. Hayatı açalım. Yüzümüz, boynumuz yine dik, düz duruyor. Omurgamız uzun ve açıldık. Ve nefes alıp vermeye devam. Şimdi kalbe odaklanalım.
Kalbimizi istersek gözümüzün önüne getirelim, hayal edelim. İstersek dokunup atışını hissedebiliriz. Ya da nabzımızdan atışını hissedebiliriz. Dinleyebiliriz. Nasıl canın isterse kalbimize odaklanalım. Kalbimizde bir ışığın yandığını hayal edelim. Çok ufak bir ışık. Nefes alıp vermeye devam. Tutmayalım nefesi. Ve nefes alıp verdikçe bu ışığın önce kalbi aydınlattığını görelim. Her nefes alıp verdiğinde ışık daha da büyüyor. Ve kalbinden bu ışık taşmaya başlıyor. Tüm bedenine yayılmaya başlıyor. Nefes alıp ver, nefes alıp verdikçe, bunu hissettikçe ışık daha da yayılıyor.
Kalbinden göğsüne, boynuna, kollarına, yüzüne, karnına, kalçalarına, bacaklarına, ayaklarına bir ışığın yayıldığını ve hatta dışarıya taşmaya başladığını gör ve hisset. Ve hatta kendine dışarıdan baktığını hayal et. Ve o ışığı gör bütün bedeninin çevresinde. Tek tek saçının tepesinden ayaklarının ucuna kadar tüm bedenini çevreleyen bir ışık. Gör onu. Ve nefes alıp verdikçe güçleniyor bu ışık. Bütün bedenini çevrelemiş. Sanki bir ışık topu içindesin. Hayatın içinde bu şekilde var oluyorsun şu an. Işığını yansıtan sen, şu an nasıl bir sensin? Kendini hayatın içinde gör. Işık içindesin. Nasıl yürüyorsun? Nasıl konuşuyorsun? İnsanlara nasıl bakıyorsun? Hayatta nasıl var oluyorsun? Aurası parlamış seni gör. Nefes alıp vermeye devam, tutmayalım. Gör kendini ışıklarla. Parlamış auranı gör. Nasıl bir sen var şu an? Nasıl yaşıyorsun hayatını bu şekilde? Hareketlerini gözlemle, iletişim şeklini gözlemle.
Parlamaya hakkının olduğunu kendine hatırlat. Bu şekilde yaşamaya hakkın var. Rahat ve parlak. Evet. İstersen sen bu meditasyona devam edebilirsin. Ben yavaş yavaş kapatıyorum. Elimizi, ayağımızı oynatmaya başlayabiliriz. Bedenimizi şöyle bir gerebiliriz. Ve gözlerimizi açabiliriz. Ah, çok iyi hissediyorum şu an. Şifa olsun. Görüşürüz.